Merhaba, bu derinlemesine sohbetimize hoş geldiniz. Bugün rotamızda Türk Edebiyatı'nın e, en bilinen eserlerinden biri var. Hatta belki de en çok konuşulanı Halit Ziya Uşaklıgil'in Aşk-ı Memnu'su.
Evet, selamlar.
Elimizdeki temel kaynak Doktor Enise Kantemir'in romanı inceleyen e, kapsamlı çalışması. Amacımız da Kantemir'in analizinden yola çıkarak bu roman neden bu kadar önemli, karakterleri, hikayesi, dönemin ruhu, bunları size aktarmak, yani biraz daha derine inelim diyoruz.
Kesinlikle. Şöyle başlayalım isterseniz. Eser Servet-i Fünun dergisinde yayımlanıyor ilk, bin sekiz yüz doksan sekiz bin dokuz yüz yılları arasında. Yani tefrika ediliyor bölüm bölüm.
Hı hı, o dönem öyleymiş zaten.
Evet, bu bile okurda ayrı bir merak uyandırıyor tabii. Dönem zaten edebiyatta batılı etkilerin çok yoğun olduğu, Servet-i Fünun'un zirve yaptığı bir dönem. Roman tekniği olarak da Fransız realizminden çok etkilenmiş.
Yani o romantik abartılar yerine daha gerçekçi bir bakış mı var?
Aynen öyle. Karakter psikolojisi, detaylı mekan tasvirleri, günlük hayat bunlara odaklanıyor. Kantemir'in de vurguladığı ilginç bir nokta var burada. Uşaklıgil, o dönemin birçok yazarının aksine, hani böyle doğrudan toplumsal mesajlar vermekten ziyade, bireyin iç dünyasına eğiliyor. Özellikle de Boğaziçi'ndeki zengin bir ailenin içindeki o çatışmalara.
Evet, hikayenin merkezinde de malum Bihter var. Genç, güzel, kendinden epey yaşlı Adnan Bey ile evleniyor. Ama e, bu evlilik ona mutluluk getirmiyor. Peki Kantemir'in analizinde bu mutsuzluğun, yani Behlül'le olan o yasak aşkın kökenleri nasıl açıklanıyor? Sadece bir heyecan arayışı mı bu, yoksa işin içinde daha derin şeyler mi var?
Kantemir, Bihter'i çok daha, nasıl desem, karmaşık bir figür olarak görüyor. Onun çok bilinen bir tespiti var. Diyor ki, Bihter, fiziksel portresi yanında ruhsal portresinde iflas etmiş mahkum bir tezat teşkil etmektedir.
Oo, bu güçlü bir ifade. Ne demek bu tam olarak? Mahkum bir tezat.
Yani sadece dışı hoş içi boş durumu değil bu. Kantemir'e göre Bihter hem toplumun ona biçtiği rolün hem de kendi içindeki o bastırılmış arzuların, tutkuların yarattığı bir kafes de aslında. Güzelliği, zenginliği ona bir özgürlük sağlamıyor. Tam tersi, onu belirli kalıplara, beklentilere hapsediyor.
Anladım. Yani o parlak dış görünüşün altında ezilen bir ruh var.
Tam olarak öyle. İç dünyası dışarıya yansıttığı o imajla tam bir çelişki içinde ve bu durum onu bir iflasa sürüklüyor. Kendi güzelliğinin, statüsünün mahkumu oluyor adeta.
İşte o yasak aşk da bu mahkumiyetten bir kaçış arayışı belki ama aynı zamanda onu felakete götüren bir adım.
Bu mahkum tezat tanımı durumunu çok iyi özetliyor gerçekten. Peki ya diğer karakterler? Mesela Behlül, o uçarı, sorumsuz ama bir o kadar da çekici hali. Ya da Nihal'in o masumiyeti, sonra yaşadığı o büyük hayal kırıklığı, Firdevs Hanım'ın entrikaları. Kantemir bu karakterleri nasıl yorumluyor?
Kantemir diyor ki her karakter aslında dönemin bir yansıması. Behlül belki de o batılılaşma rüzgarıyla biraz savrulan, sorumluluk almaktan kaçan ama işte o cazibesiyle de etkileyen bir tip. Nihal'in durumuysa daha çok hani korunaklı bir dünyadan acı gerçeklerle yüzleşme hikayesi.
Evet, tam bir uyanış onunki.
Aynen. Firdevs Hanım ise daha çok o materyalist değerlerin, sosyal statü endişesinin bir sembolü gibi. Uşaklıgil'in ustalığı da burada zaten, Kantemir de altını çiziyor. Karakterlerin iç dünyasını sadece diyaloglarla değil, yaşadıkları mekanlarla, o yalıdaki eşyalarla, giydikleri kıyafetlerle bile anlatıyor.
Yani o yalı, eşyalar falan boşuna değil, hepsinin bir anlamı var.
Kesinlikle. O eşyalar, karakterlerin ruh hallerinin, o sıkışmışlıklarının, arzularının bir nevi sessiz tanıkları haline geliyor. Realizm dediğimiz şey bu işte. Çevre karakteri yansıtıyor.
Demek ki roman basit bir yasak aşk üçgeninden çok daha fazlası. Aldatma, kıskançlık gibi temaların yanında aile içi gerilimler, özellikle kadınlar üzerindeki o toplumsal baskılar, dönemin ahlaki çıkmazları, bunlar da var.
Elbette.
Bir de dil meselesi var. İlk yazıldığı dil Servet-i Fünun Osmanlıcası oldukça süslü ama Uşaklıgil sonra bin dokuz yüz yirmi beşte sanırım eseri sadeleştirmiş. Bu da herhalde daha çok kişiye ulaşmasını sağlamıştır, değil mi?
Tabii tabii, kesinlikle öyle olmuştur.
Peki Kantemir romanın o meşhur trajik sonunu, yani Bihter'in intiharını, bütün bu anlattığımız karmaşık ilişkiler ağıyla, toplumsal çıkmazlarla nasıl bağlıyor? Neden bu son kaçınılmaz oluyor?
Kantemir'e göre o son sadece kişisel bir trajedi değil, aynı zamanda dönemin o katı toplumsal yapısının ahlaki kodlarının da bir sonucu. Bihter'in intiharı aslında içinde bulunduğu durumdan başka bir çıkış yolu görememesinin, o arzularıyla toplumun dayattığı sınırlar arasında sıkışıp kalmasının en acı ifadesi.
Yani sistem onu o sona itiyor bir bakıma.
Bir bakıma evet. Bu, Uşaklıgil'in realizminin belki de en acımasız yönü. Karakterler hem kendi tutkularının hem de içinde bulundukları koşulların kurbanı oluyorlar. Romanın bu kadar kalıcı olmasının sırrı da burada bence. Uşaklıgil'in karakter psikolojisini bu kadar derinlemesine işlemesi, olayları ve çevreyi bu kadar gerçekçi sunması, Kantemir de eserin günümüzde bile bu kadar popüler olmasını, işte bu evrensel temaları, aşk, ihanet, tutku, hayal kırıklığını çok güçlü ve gerçekçi işlemesine bağlıyor.
O zaman toparlarsak, Doktor Enise Kantemir'in analiziyle baktığımızda Aşk-ı Memnu evet sürükleyici bir yasak aşk hikayesi ama bundan çok daha öte, on dokuzuncu yüzyıl sonu Osmanlı toplumuna, o batılılaşma sancılarına, bireyin iç dünyasına, özellikle kadının toplumdaki yerine dair müthiş psikolojik ve sosyolojik gözlemler sunan bir başyapıt. Kantemir'in o mahkum tezat gibi kavramları da karakterleri anlamak için bize yeni kapılar açıyor.
Kesinlikle. Ve belki dinleyicilerimize de şöyle bir soru bırakabiliriz. yüz yılı aşkın zaman önce yazılmış bu romandaki o baskılar, tatminsizlikler, yasak arzular, bugünün dünyasıyla, kendi hayatlarımızla ne kadar örtüşüyor sizce? Kantemir'in analizinden de yola çıkarak düşünürsek, bu eserin dizi uyarlamalarıyla falan hala bu kadar popüler olması, bize kendi toplumumuz hakkında, ilişkilerimiz hakkında acaba neler söylüyor olabilir?
Üzerine düşünülecek güzel bir soru gerçekten. Bu derinlemesine sohbette bize katıldığınız için çok teşekkürler.